Akşam yürüyüşü yapmak için oldukça güzel bir saat. Güneş battı. Ee, ancak tabii gün daha kararmadığı için akşam saatleri öncesi böyle sekiz dokuz arası yaz aylarında güzel yürüyüş yapmak için gerçekten güzel bir saat. Yani, e, her zaman böyle dağda, tepede, insanların olduğu yerde mi diye dolaşıyorsun gibi sorular belir-, belirebilir kafanızda. Tabii ki öyle değil. E, ama ben tabii ki tercih olaraktan yani daha böyle doğayla iç içe kalabileceğim, yürürken böyle keyif alabileceğim yerleri tercih ediyorum. Yani beton görmek istemiyorum ya da mağaza vitrinlerine bakmak istemiyorum. Yani, e, tabii ki şu anda bulunduğum ortam, ben biraz tabii kadrajı yavaş yavaş, e, kaydırırsam zaten çok da dağda tepede değilim. E, yine gördüğünüz gibi böyle güzel manzaraları bulup çok güzel sitelerde dikildiği için sağ olsunlar. Yani yine şehrin içinde bir yerde sayılırız. Bakın zaten kadrajı görüyor, görüyorsunuz. Son model lüks sitelerde hemen arkamda zaten belirmeye başladı. Yani güzel alanları, dağ manzaralı, orman manzaralı, ondan sonra geniş, ferah, ondan sonra panoramik, açısı geniş, e, yerleri zaten bir şekilde müteahhitlerimiz aldıkları için öyle güzel binaları zaten dikiyorlar. Yani, e, bu tabii site konseptinde yerler geldikten sonra arkasında da zaten daha sonra başka binalar da yapılıyor. Bu güzel alanlar da ondan sonra ne oluyor? E, böyle güzel seyirlik yer olmaktan çıkıyor. Normal şehire sağlı sollu binaların olduğu yollara dönüşmeye başlıyor. Süreç olarak, e, normale hızlı dönüldüğü, e, kanısındayım. Onu da söylemem gerekiyor. Yani daha tedbirli, ondan sonra daha stabil bir süreç içerisinde bunu başarabilirdik. Ama yani A V M'lerin açıldığı ilk günü, e, hatırlıyorum da kuyruklar giriş önünde özellikle yüz iki yüz kişi. Yani sosyal mesafeye tabii şekilde ayak uydurmaya çalışıyoruz ama yani, e, ilk günde gitmeseydik olmaz mıydı diye düşünüyorum mesela. Yani, e, ne kaybettik ya da o anda a-, a-, alelacele olaraktan iki ay ya da üç ay boyunca A V M'ye girmedik de hayatımızda acaba mental olarak bir düşünce olarak bir eksiklik mi yaşadık da ilk gün ya da hemen akabinde bir A V M'ye girelim, bir alışveriş merkezinde vitrinlere bakalım ya da biz kendimizi nasıl bu şekilde motive ediyoruz? Bu düşünceyi gerçekten anlamak istiyorum. Yani bununla ilgili bir araştırma yapılabilir. Yani şu anda mesela aynı şekilde bakıyorum etrafıma, çevreme, ondan sonra ben gitmiyorum açıkçası. E, mecburiyetten sadece bir kere gittim, onu da söyleyeyim ama erken saatte gittim, çıktım A V M'ye. Yani bu sırada tabii ki orada da ticari faaliyetlerin dönmesi gerekiyor, yapılması gerekiyor ya da, e, bunların bir düzen içerisinde tabii ki, e, normale döneceğiz, yapılması gerekiyor ama insanlardaki bakış açısı olaraktan anlamaya çalıştığım şu. Yani, e, rahatlama başladı. Ondan sonra yani kontrollü bir şekilde sosyal hayata geçelim derken hızlı bir şekilde geçip A V M'lerdeki bu kalabalığın sebebi ne? Ya da o andaki bizim amacımız ne? Alışveriş yapmak mı? Yani şunu düşünebilirsiniz yani. Bir kıyafet, bir gömlek, bir pantolon ya da bu bluz almaktansa, e, sağlığıma yatırım yapayım.
Daha çok yürüyüş yapayım, ondan sonra gıdamı daha önemli ya da ne bileyim ona yatırım yapabilirsiniz. Yani, e, tabii ki bir şekilde ticaretin de, e, işleyebilmesi için bu faaliyetlerin de sürmesi gerekiyor. Onunla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Ama bizim bakış açımızda benim kastım. Umarım anlatabilmişimdir. Yanlış anlaşılmak da istemem açıkçası. Çünkü buradan da ekmek yiyen, para kazanan, evine, e, para götüren insanlar var. Sonuçta onların farkındayız. Yani zor bir süreçten geçtik. Yani sohbet tadında videolar da çekiyorum. Bazen yani size bir yerleri tanıtayım, yani illa bir yerlere götüreyim manasında değilim. Ee, insanlarla da konuşmak istiyorum ama şu sürecin biraz daha bence azalması, ondan sonra yani karşımdaki insanın da bu konuşma esnasında kendini rahat hissetmesi, benim de aynı şekilde. Ondan dolayı ilerleyen zamanlar daha güzel videolar paylaşacağım, emin olabilirsiniz. Ee, çok daha güzel yerlere gideceğiz, çok daha, e, farklı konular üzerine sohbetler edeceğiz ama şu anda gündemimiz bu. Gündemimiz üzerine tabii ki gitmekte fayda var. Onların üzerine konuşuyoruz. Yani biz şu anda yapmaya çalıştığım ne? Ee, ben size yani hayatı daha basit yaşayaraktan daha çok mutlu olabilmeyi ve de bunun formülünü anlatmaya çalışıyorum. Nacizane tabii kendi hayatımdan yaşadığım işte anekdotlar ya da işte olayları da baz alaraktan işte, e, bundan keyif alıyorum. İşte bu yolda yürümekten, sessizlikten, bakın sağım solum yeşillik. Yani, e, araba sesleri yok, sağlı sollu İstanbul'da yaşıyorum normalde. Binalar üzerime üzerime gelmiyor. Böyle sağa sol yukarılara bakmıyorum acaba e, kimin dikkati kim bana bakıyor ya da o anda, e, ne bileyim gökyüzünü göremiyorum ya. Onu yaşamıyorum şu anda mesela. Önüm açık, gökyüzü işte gördüğünüz gibi olabildiğince açık, ufkum olabildiğince açık. Yani, e, tabiatıyla biz de bunun hazzını insan olaraktan, biz de doğaya biliyorsunuz ait bir parçayız. Onun keyfini sürüyorum. Size de bunu bir şekilde, e, güzellikle ya da işte yaşadığım bu keyfi, e, kelimelere dökerekten, anlataraktan, e, nakşedebiliyorsam ne mutlu bana. Hatırlarsanız bir tane film vardı. E, Mandıra Filozofu. E, şimdi burada ben böyle anlatırken tabii ki şimdi ister istemez aklına da geliyor insanın. Şimdi, e, bir tane İstanbullu iş adamıyla, e, işte Ege'de köylü bir tane film kahramanımız. Nedir? İstanbul'daki iş adamımız gidiyor. Bu doğa harikası yerdeki araziyi alıp otel dikmek istiyor. Ama ne aksidir ki bu arazinin sahibi olan adam da o araziyi hiçbir şekilde para ya da herhangi bir menfaatle satabilecek bir insan değil. Çalışmaya karşıyım. İşte git kendine lüks bir yat al. E ben buradan zaten olta atıyorum. Balığımı tutuyorum zaten. Niye denize açılayım? Ya da işte istediğin her şeyi alabilirsin. E zaten bu toprak bana her şeyi veriyor. Domates, salatalık, biber. Ondan sonra e, tavuklarım var, yumurtamı veriyor. Yumurtamı da alıyorum zaten. E ne gerek var o zaman? Paraya ne gerek var? Ama şimdi, e, o zaman şöyle düşünüyoruz mesela. Diyelim hepimiz o zaman bir iş adamı mı olmamız lazım ya da bir mandıra filozofu mu olmamız lazım?
Şimdi bu anlattığımız hikayede tabii ki mandıra filozofu e, kulağa daha hoş geliyor. Çünkü doğru olan sanki oymuş gibi. Ama aslında şu var hayatta. Eğer herkes mandıra filozofu olsaydı mandıra filozofun ne anlama geldiğini çözemezdik. Herkes iş adamı olsaydı o zaman paranın ya da paranın satın alamayacağı şeyleri bilemezdik. Onun için hayatta mandıra filozofu gibi insanlar da olması lazım. İş adamı gibi parasıyla her şeyi alabilecek insanlar da olması lazım. Burada bize düşen görev işte oradaki e, fark nedir ya da bizim çözmemiz gereken olay nedir? İşte paranın satın alamayacağı, işte zaman alabilir misiniz? Mutluluk, sağlık ne kadar olursa da olsun, değil mi? Alamayacağımız bazı değerler var. Dünyanın sahibi olun. E, Allah rahmet eylesin. E, Mustafa Koç biliyorsunuz e, yaşadığı bir rahatsızlık dolayısıyla ayrımızdan ayrıldı. E, ne oldu mesela? Spor yaparken rahatsızlandı. Ondan sonra devlet hastanesinde mesela e, kaldırıldı. Ondan sonra orada hak rahmetine kavuştu. Allah rah- Allah rahmet eylesin tekrardan. Yani e, benim anlatmak istediğim olay şu. Parayla her şeyi tabii ki satın alamayız. Ama ve lakin parası da bir şey olmuyor tabii ki. Buradaki denge kurmamız gereken şey hayattaki e, bizim bulunduğumuz süre içerisinde e, yaşamımızı koyacağımız standartlar. Yani biz üst kısmı hep hedeflersek yine mutsuzuz. Ondan sonra bulunduğumuz yerde e, kaldığımız zaman bu sefer yine de mutsuzuz. Onun için ulaşılabilir hedeflerle kendimizi e, pare pare mümkün mertebe ufak adımlarla ilerleyerek bu hayat yolculuğumuzu sürdürmemiz lazım. Yani insan da sonuçta ilerlemeyi görmesi gereken bir varlık. Yani olduğunuz yerde hep aynı maaşla kalayım ya da aynı maaşla hayatımı ikame ettireyim gibi bir şey zaten insan varoluş gereği zaten kabul edemiyor. Ama bunu dediğim gibi uygun ölçütlerle, ondan sonra adımlarınızı hani ayağınızı yorganına göre uzat denir ya, o şekilde ulaşabileceğiniz, yürütebileceğiniz bir hayat kurabilirsiniz. Ne mutlu size. Evet, bugün de böyle e, güzel yerden girdik, değindik, bazı konuları şey yaptık. Arada dediğim gibi e, bu tarz konularla da e, dediğim gibi tanıtım dışında da bulunduğum yerde sonuçta e, yine gördüğünüz gibi insanların daha az bulunduğu, daha az geçtiği, ondan dolayı daha rahat konuşabildiğimiz, sohbet edebildiğimiz güzel bir yerdi. E, ama şunu da söyleyeyim, bakın kendinize bir bisiklet alın ya. Ne kadar güzel değil mi? Şu yola bakar mısınız? Yani bir bisiklet alın. Yani ee, o kadar zevkli ki akşam şöyle iki saat şuralarda düşünsenize ya. Bisikletiniz olacak, çıkacaksınız. Sonuç ayak kaslarınızı geliştireceksiniz. Ondan sonra akşam sporunuzu yapacaksınız. Basit değil mi? Yani güzel ve basit bir hayal ya da gerçekleştirebileceğiniz ulaşılabilir bir hedef bu. Yani şu an mesela ben onu aklıma getirdim. Bir bisiklet olsa orada çok güzel mesela caddeler geniş, araba trafiğinin olmadığı bir yer. Ondan sonra neydi? Doğayla iç içe olduğunuz bir yer. E gayet keyifli olabilirdi.
Yani amma ve lakin dediğim gibi ulaşılabilir hedefleri biz belirleyeceğiz. Ondan sonra, e, hayatımızı da mutlu, mesut sürdürebilecek olan kararları da aldıktan sonra zaten bu yolculuk müddetince hayatımızda ayağımız çok fazla taşa, toprağa takılmadan yürüyebiliriz. Keyif almasını bilelim. Güzel yine keşiflerde birlikte olmak üzere. Görüşmek üzere.